Çıktım kürsüye. Böyle bir kentsel dönüşüm olmaz.
Size buradan tekrar söylüyorum. Afyonkarahisarlı garip gurebanın hakkını size yedirmeyeceğiz.
Bu gariban insanların malına çökmenize izin vermeyeceğim dedim.
Son günlerin moda sözcüğüyle garibanın evine çökmek istiyorsunuz.
Aynı o meclis kürsüsünde hakkınızı, hukukunuzu nasıl savunduysam, nasıl koruduysam,
Felsefeniz yandaş müteahhitlere gelince yap, işlet, devret, ormana gelince talanı izle, seyret.
belediye başkanı olarak da hakkınızı o şekilde teslim etmek boynumun borcudur.
Size buradan tekrar söylüyorum. Garip gurebanın hakkını size yedirmeyeceğiz.
Ben net söylüyorum. Kentsel dönüşümde Sümer, Fakıpaşa ve Mısri mahallelerinde
Ve tıpkı Mısri Mahallesi'nde olduğu gibi onlara da destek olacağımı bir kez daha belirtiyorum. Hiçbir Afyonkarahisarlı hemşerimi ranta kurban ettirmeyeceğim.
hemşehrilerimin cebinden bir kuruş harcatmadan bu kentsel dönüşümü yapıp evlerinizi, iş yerlerinizi size teslim edeceğim. Sözüm söz.